Herkese selamlar dostlar. Bugün Peugeot Öztek'teyim. Arkamda ne var biliyor musunuz? Benim ilk tanıtıldığından beri çok merakla beklediğim, ülkemize ne zaman gelecek veyahut ben ne zaman yurt dışına çıkacağım diye tartıştığım otomobillerden birisi. Yeni 3008 ile beraberim. GT paketiyle beraberim. Gelin hep beraber inceleyelim. İlk tanışma tarzında bir içerik olacak. Test arabasının anahtarını kaptım. Sizlere arabayı aktaracağım. Abone olmayı, like atmayı ve yorum atmayı unutmayın. Yakın bir zamanda zaten test içeriği gelecek. Test arabası için konuşacağım, testi almak için. YouTube'a Reels, işte Shorts, Instagram'a Reels, test gönderisi vesaire hepsini aynı anda yapmaya çalışacağım. Abone olmayı, like atmayı, yorum atmayı unutmayın. Ne kadar ilgi geleceğini tahmin edebiliyorum az buçuk yeni 3008'e. O yüzden biraz da heyecanlıyım. Gelin hep beraber canavara bakalım, bir göz atalım. Kocaman otopark yapmış ya. Citroen'de test arabaları var, Peugeot'da test arabaları var. Yakın bir zamanda seni test etmek istiyorum bebek. Ama sendeyiz. Yeni 3008. Üçüncü nesliyle karşımızda. Önceki nesli heybetliydi. Şimdi bu nesli daha da heybetli olmuş. Yani şunu söyleyeyim. Arka bagaj kapağının ben önceden kadrajının geniş açı kamerasını geniş açıda rahatlıkla çekebiliyorken şimdi daha demin sadece bagaj kapağını kaplıyordu. Hani o derece büyük bir heybetli olmuş. Bu arada arkada artık silecek yok. Cam rezidansı görev görecek muhtemelen orada. İşimizi kolaylaştıracak. Arka tasarım, ön tasarım, iç tasarım, araba tamamen yenilendi zaten bildiğiniz üzere. Ön tarafına geliyorum. Ön tarafında Peugeot yeni modellerinde de kullandığı, daha da kullanacağı bir tasarım dilini bize yansıtıyor aslında. Önceki nesil 3008'de çok hafiften böyle andırıyor. Aslan pençesi farlardan kaynaklı. Bu tasarımlar Gilles Vidal'in Peugeot'daki son dönemlerinden kalan tasarımlardı. Hani onun liderliğinde yapılan ve geliştirilen tasarımlardı. Onlar ufaktan ortaya çıkıyor. Bu araba GT paket. Ülkemizde iki tane motor seçeneği, yani biri elektrikli olmak üzere 210 beygir, diğeri de hibrit. Bu araba 1.2 litre 136 beygir. Zaten belli bir süredir de bu motor seçeneği sunuluyordu 3008'lerde. 5008'de de sunuluyordu. 5008'de tanıtıldı. 5008'de bu yılın sonunda veya 2025'in başında gelmesi planlanıyor. Bu arada arabada dikkatimi çeken bir şeylerden birisi camların üreticisinin Mopar olması. O da Stellantis grubunun da bu Araba üzerindeki ortak parça kullanımının önemini, ortak parça kullanımındaki hani payını ortaya koymuş oluyor. Ön tasarımı zaten görmüş olduğunuz gibi büyük bir panjur var ve tasarım detayları oldukça güzel görünüyor. Bu araba GT paketi, yani Türkiye'de alıp alabileceğiniz standart donanım olarak en yükseği, opsiyonlarla birlikte tabii ki daha da dolu dolu hale getirebilirsiniz. Mesela ikinci nesil 3008'lerde nappa deri koltuk, o bu bilmem ne pek çok özellik sunuyorlardı. Daha dolu olan arabayı daha da dolu hale getiriyorlardı. Arabada ön arka kameralarımız var. Hatta 360 kamera paketi de olması lazım. Var 360 kamera. Bak Berlingo'larda da var. Berlingo'larda bu arada dikkatimi çeken bir şey, yeni, daha doğrusu Stellantis ticaretlerinde dikkatimi çeken bir şey. Arabalarda abi dijital geri görüş aynası var. Hani ara sac ve arka cam görünmediğinden dolayı, hatta ben de bizim Doblo'ya öyle bir şey düşünüyorum. Sonradan yapılabiliyorsa servislerde muhteşem olur. Geliyorum bagaj kapağı içine. Bagaj hacmi 589 litre, 69 litrelik bir bagaj hacmi artışı var. Ve çok heybetli bir bagaj kapağı var. Yani bu Allah'tan elektrikli olmuş. Elektrikli olmasaymış neler yaşarmışız onu düşünemiyorum bile. 589 litrede segmentin çok üzerinde iddialı bir bagaj hacmi. Yani zaten Qashqai'nin falan üzerinde kalan bir bagaj hacmi, onu söylememe gerek yok. Arka stop formu, tasarım genel olarak zaten aşina olduğumuz bir tasarım dili. Ama araba çok daha farklı bir sport SUV olma yolunda başarılı bir şekilde ilerlemiş. Şuralardaki detaylar vesaire çok güzel gösteriyor. Hani arabanın tasarım diline baktığınız zaman da genel olarak güzel, başarılı geçişler olmuş. Arkası bu arada cam. Şurası sadece görünüyor içeriden. Geriye kalan komple dışarıdan görüntü olarak cam kalmış. O da güzel. Stopların içleri çok güzel. Baksana detaylara. Detayları falan çok güzel. Detaylarına çalışılmış bir araba yani. Bu arada jantlar bu arabada 19 inç ama Allure'da da 19 inç sunuluyor. Farklı bir tip sunuluyor. GT'de de 19 inç sunuluyor standardında. Ekstra olarak opsiyon olarak da 20 inç jant satın alabiliyorsunuz Allure paket 3008'lerde. Arka yaşam alanını göstermek istiyorum sizlere. Arka yaşam alanı hani belirgin bir şekilde daha da büyümüş, onu söyleyebilirim. Ve tam deri koltuklarla birlikte de güzel bir görüntü, güzel bir kalite anlayışına sahip olmuş. Bu arada 4 koltukta da ısıtma var ve bu arada ısıtmaların şeyleri de dokunmatik anladığım kadarıyla. İlk inceleme olarak çektiğim için çok fazla arkasına da binmedim. Bu arada arkasına da bineyim yani. 3008'in.
Oo, koltuklar bu arada, arka koltuklar acayip yumuşak. Oo, ben abartmıyorum, gömüldüm biliyor musunuz ilk girdiğimde? Gömüldüm. Bu arada yine arkası tabii ki sport SUV olduğu için birazcık coupe tarzında geliyor. Yani sport SUV demiyorum ama o anlayışta ortaya çıkan bir araba. Ama genel olarak baş mesafesi, diz mesafesi falan güzel bence. Baktığınız zaman da burada fileli bir saklama alanı. Şuranın katman katman olması, malzeme geçişleri falan güzel yine burada. İkinci nesil 3008'den kalma malzemelerimiz var. Yani kalma dediğim güzel bir anlamda kalma. Hani eskidi artık anlamında demiyorum. Koltuk ısıtmaların dokunmatik olarak gelmiş olması çok güzel. Şu kapının içinin katman katman olması da güzel olmuş. Şurada en azından hem kolunuzu yaslayabileceğiniz bu şekilde hem de buradan tutabileceğiniz bir alan olmuş. Fokal ses sistemi bu araba üzerinde GT'de standart olarak sunuluyor bu arada. Onu da söylemiş olayım. Geldim kokpite. Evet, geliyorum 3008'in kokpitine. Ben heyecanlıyım. Arabada bu arada ön iki koltukta elektrik, bel destek ayarı, elektrikli ileri gitme, geri gitme hani ayarlarını yapabiliyorsunuz. Ama sadece sürücü kısmında şey ayarı var. Hafıza. Evet. Şu anda çalıştırdım. 240 mı? 260 Newton metre mi? Tam hatırlamıyorum ama 136 beygirlik bir totalde motora sahip elektrik desteği ile birlikte. Buradan klimayı da e-Toggle'dan ayarlayabiliyorsunuz. Klimayı şu anda kapattım. 20 inçlik kavisli bir ekrana sahip bu arada araba. Ve gayet de güzel görünüyor bu arada. Ekran fonksiyonel. Allure donanımında 10 inçlik dijital gösterge paneli, 10 inçte multimedya ekranı şeklinde geliyor. Hafif de yerden yüksek arkada bir bağlantıya sahip. Şöyle göstereyim. Arkadan bir bağlantılı olduğu için de önde boşluklu kalıyor. O da güzel göstermiş aslında arabanın içerisini genel olarak. Şöyle baktığınız zaman buralarda nokta nokta benek benek detaylar yapılmış ve içlere ambiyans aydınlatma hani o amaçla kullanılmış. Güzel. Bak, iToggle'da burada gerçekten güzel gözüküyor. Uygulama çekmecesi diyorum. Buradan multimedya ekranını da komut edebiliyorsunuz. Ben ambiyans aydınlatmayı hani bakmak istiyorum aslında.
Ekran arayüzleri vesaire, iç mekan rengi. 10 renk var. Bak mesela turuncu yaptım arabanın içerisini şimdi. Yine mavi yapalım. Maviş maviş takılsın. Biraz turkuaz oldu. 10 renge kadar ambiyans aydınlatma yapabiliyorsunuz. Bu arada direksiyon durduğu yerde çevirmek tehlikeli ama şöyle gayet yumuşak da bir direksiyonu var. Elektrik destekli. Bu arada benim dikkatimi çeken bir şey var. Direksiyonun simidi yine aynı. Başarılı bir simit. Ama ortası tamamen değişmiş ve şunlar da dokunmatik değil. Yanlış anlaşılmasın. Dokunmatik görüntüsü verilmiş ama klasik tip direksiyon tuş takımı. O da güzel bir detay, güzel görüntüsü var. Bu arada onu da söylemiş olayım. Gösterge genel olarak gerçekten güzel hazırlanmış. Bu kokpit anlayışına da Peugeot Panoramik iCockpit diyor. Hatta 3D gösterge paneli de bu arabada yine mevcut. Baktığınız zaman şurada bir vites değiştiricimiz vesaire hiçbir şeyimiz yok. Burada bir saklama alanımız var. Burada bir saklama alanımız var. Detay olarak çektim fakat araba test arabası olduğu için açmayayım. Onun detayını showroom'dakinden koyacağım. Buradan yine klima kontrollerinizi yapabiliyorsunuz. Sürüş modlarınızı değiştirebiliyorsunuz. Bakacağım. Spor, Eco, normal. Güzel detaylar. Buradan dörtlü flaşörünüzü buraya koymuşlar. Buradan yine sesi açma kapama yapabiliyorsunuz. Elektronik el freni, bardaklıklar. Bir şey söyleyeyim mi? Aslında yine fonksiyonel olarak baktığınız zaman, hani kullanım amacıyla baktığınız zaman fonksiyonel bir otomobil olmuş diyebilirim. Şu içerideki döşemeli, yani ince döşeme detaylar yine arabanın pek çok alanını kaplamış ve gerçekten güzel gözüküyor, biliyor musunuz? Yani benim çok hoşuma gitti diyebilirim genel olarak. Ve çok da önceki 3008 çok fazla beğenildiği için de ondan da bir şeyler kaybedilmemiş. Ondan kalan detaylar da var. Ve o yüzden yine sempati kazanacağını ben düşünüyorum bu arabanın. Vites değiştiricimiz buraya gelmiş. 1.2 litrelik totalde 136 beygirlik elektrik destekli hibrit bir motoru var. 240 ya da 250 Nm tork olması lazım. Onun tork detayını da buraya yazacağım. Artık EAT8 şanzıman bu arabada gelmiyor. Yerini EDSC 6 ileri çift kavrama şanzımana bıraktı. Nihayet Peugeot çift kavramalı şanzımana geçiş yaptı 3008'de. Aslında bir önceki nesil 3008'de de hibrit olarak aldığınız arabalarda aynı şanzımanı görebiliyordunuz. Ama yalan yok, ben bu şanzımanı hiç kullanmadım. Ama çok da merak ediyorum. Yakın bir zamanda kullanırım diye düşünüyorum. Yeni 3008'den kaynaklı. Silecek kollarımız değişmiş. Çok dikkat çekici detayları söyleyeceğim. Silecek işte far kumandalarımız değişmiş. Hepsi gerçekten iyi olmuş. Daha iyi olmuş. Bu arada selektörün gücünü görmenizi istiyorum.
Şuradan. Gerçekten iyi gücü var. Genel olarak 3008 bu şekilde. Ekranların ambiyansları, grafikleri acayip güzel. Bu arada bu arabanın ben hibritteki performansını, hani genel olarak performansını merak ediyorum. Neden merak ediyorum? Düşük bir silindir hacmi, 1200 cc'den bahsediyoruz. 136 beygir güç totalde. Ama heybetli bir SUV, yani yanlışım yoksa 1500-1600 kilogram civarlarında bir SUV. Yani bu arabanın nasıl bu gücü taşıyacağı konusunda bir merakım var. Yalan yok. Hani gerçekten merak ediyorum. Size motorun altını da göstermek istiyorum. 136 beygir güç üreten totalde motorumuz bu. Bu arada elektrikli 3008 de Türkiye'de satışa sunuldu. Elektrikli 3008 de 210 beygir güç üretiyor toplamda. Şimdi fiyatları net hatırlamamakla birlikte bugün tarihi 20 Eylül. Ben yine fiyat listesini aşağıya koyacağım. Güncel fiyat listesine linkten ulaşabilirsiniz. Peugeot Türkiye'nin kendi web sitesinin linkini bırakacağım. Yanlışım yoksa şu anda 2,5 milyon seviyelerinde satılıyor yeni 3008 GT'yi incelediğimiz araba. Siz bu fiyata bu arabayı tercih eder misiniz? Yani gerçekten dolu dolu bir araba olmuş. Sürüşüne de bakmak lazım tabii ki ama ben beğendiğimi söyleyebilirim. Peki sizin düşünceleriniz nelerdir? Yorumlarınızı mutlaka bekliyorum. Beni izlediğiniz için, bana katlandığınız için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Abone olmayı, like atmayı ve yorum atmayı da unutmayın.